Efendim paylaşımlarınızı, neler konuşacağız? Pazar sabahı şöyle keyifli sohbet edelim isteriz. Dışarıda başkent Ankara'da mis gibi bir bahar havası var. Şöyle iki gün yağış oldu, bir soğuk yaptı ama bugün güneş yüzünü gösteriyor başkent Ankara'da. Pazar sabahı keyifle başlıyor diyebiliriz. Bahar geliyor efendim. Önümüzdeki günlerde de yurdun genelinde havalar ısınacak. Uyarılar da var ama aslına bakarsanız özellikle çöl tozu gelecekmiş. Hani öyle Orta Doğu'dan, Arap coğrafyasından sığınmacılar falan geldi. O kesmedi, belli ki bir de çöl tozu gelecek. Uyarılar da şu yönde, özellikle bu akciğer rahatsızlığı olanlar, bahar alerjisi olanlar için maske takın pazartesi özellikle diye bir uyarı yaptı efendim uzmanlar. Soğuk havanın devam edeceği yurdun doğu kesimleri var. Orada yağış devam ediyor, devam edecek diye uyarılar da var. Dilerseniz şöyle havamızı tam bulmuşken yurdun havasına bakalım. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun diyelim ama bir yurdun havasına bakalım. Dediğimiz gibi çöl tozu uyarıları var ve yurdun doğu kesiminde de hava sıcaklıkları şöyle biraz daha düşük seyredecek.
Önümüzdeki haftadan itibaren çamur yağmaya başlar. Çünkü çok yoğunlaşacak havada Sahra çölü tozu.
Yurda çöl tozu geliyor, uzmanlar uyarıyor.
Sürekli de gelir zaten, çöl tozları hep vardır ama Mart sonu ile Nisan'ın ilk yarısı bu sağlık açısından tehlikeli bir döneme girer.
Pazartesi itibariyle Türkiye'de toz taşınımı bekleniyor. Birçok şehir fırtına ve Sahra Çölü üzerinden gelecek çöl tozunun etkisi altında olacak.
Şu anda itibaren, pazartesi salıdan itibaren biz ciddi anlamda yoğun bir döneme giriyoruz.
İklim bilimci Profesör Doktor Dogan Yasar maske uyarısı yaptı.
Ve mutlaka mutlaka bahar alerjisi olanlar, astım olanlar, akciğer gibi sorunları olanlar kesinlikle ve kesinlikle partikül tutucu maske taksınlar.
Meteorolojidense kar yağışı uyarısı var. Doğu Anadolu'nun doğusu Siirt çevreleriyle Artvin'in iç kesimlerinde yoğun kar yağışı bekleniyor. Ülke geneli parçalı ve çok bulutlu olacak. Hava sıcaklıkları batı kesimlerde 2 ila 4 derece artacak.